Evet arkadaşlar, yeni güncelleme gelmiş. Bugün sizlerle birlikte ona bakacağız. İlk önce araba kısmına şöyle bir araba gelmiş. Güzel. Parlak mı parlak. Bal gibi bir araba. Güzel. Yani ama hırsız arabası oldu da diyebiliriz. Bakarsanız bu arada bu arabada, bu arada balkonda çekiyorum. Değişik bir şey bu sadece. Böyle bir tane araba. Ve bu arabanın şöyle bir kasası var diyebiliriz. Hatta arkadaşlar burada paralar var burada. Bu banka arabası herhalde. Hatta arkadaşlar buradan gidiyorsunuz. Hani bizim bankaları soyduğumuzda şey var ya. Bunu alıp bunu böyle koyup böyle patlatıp burayı böyle soyabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle soyuluyor. Ve bir yer gelmiş. Bir yer gelmiş. Ve bunun özellikleri güzel. Bu bomba kalsın elimizde şimdi. Özelliklerini göstereyim arkadaşlar. He dur, ilk önce şunu da göstereyim. Arabayı silelim hemen. Hemen silahlar kısmına şöyle bir şey daha gelmiş. Sadece şu silah, bakın. Şu silah. Ayarlar <coughs> kısmı diye bir yer var. Oraya girdiğimizde şöyle silah büyütme yeri var. Ve şöyle altında ışık yaratma bir yer var. Ve bu normal silahımız. Ve bu yeni silah. Bu da, bu da, bu da, bu da, bu da ve bu da ve bu da ve bu, bu da ve bu da ve bu da. Siz zaten bunları girdiğinizde görebilirsiniz. Tabi bilmeyenler için söylüyorum. Silelim lütfen. Şimdi olayı şuydu. Hemen gidelim kaykaylarla. Vın vın yapalım hemen. Evet, bu yeni market. Mesela hani e, şey benzincilerin yanında market olur ya, yeni ma yeni market ve işte böyle e, burada Doritos. He, bu arada e, envanterimize alamadığımız şeyler de var. Bu Doritos. Mesela bunu hiçbir zaman envanterimize alamıyoruz. Bunları bunları da envanterimize alamıyoruz. Pembe. Sadece bunlar bu renkli. Sonra sonra sosis var. Burada satacağımız bir şey. He, yeni şey bir de bu. Arkadaşlar şu. Bak bu bomba bir yere lazım demişti. Şu altlardaki kasaları ve işte şuraya böyle bir bomba koyup patlatıp gördüğünüz anlamda bombayı götürdük. Böyle paralar çıkıyor. Ben bunun gelmesini severdim. Hatta zaten ben buraya ilk başladığımda bırakıyorum. Ben niye bu benzinci var da burada bir market yok. Buna bir akıl şeyi lazım yani. Bunu koymalarılar yani bence. Değil mi?
Ama şimdi gidelim. Bak burada bir şey daha var. Çok şey var arkadaşlar. Çok çok. Bilmediğim bir şey varsa. Burayı da soyabiliyoruz aynı şekilde. Bombayı alıp hatta bir videolarımda hatta ben bir soyma yerlerini göstermiştim. Ve şu paraları alabiliriz. Ama arkadaşlar şu şunu aldığınızda bunu ateşi sönmüyor. Yemin ederim Kur'an-ı Kerim çarpsın. Bunun ateşi sönmüyor. Hep böyle duruyor. Hiçbir zaman sönmüyor. Hatta birazdan bakalım. Şimdi koyalım. Bunu video sonunda bakacağız. Söz unut unutmayın. Videonun sonunda bakacağız buna. Parti var. Parti parti parti. Ve şimdi arkadaşlar az önce zaten yanıyordu. Buraya soygun yaptığınızda ışık yanıyor. Mesela dur hemen şuradan zaten yan tarafta hemen soygun yapayım. Buradan şimdi hemen soygun yapacağım. Şöyle bombayı al. Aa, daha şey soyuluk ya. İtfaiyecide ev yandığında e, itfaiyecide de bir şey var. Onun da ışıkla çıkıyor. Ev yandığında ona ışık ışıklar çıkıyor ve bir yer soyulduğunda e, polis merkezine ışık geliyor ve bu videodan bu kadar olsun, görüşürüz diyeceğim ama şuna bakacaktık. Bu hala yanıyor gördüğümüz gibi. Bitmiyor abi. Şimdi sildim. Normal poşeti alırsak da böyle böyle bir şey olmuyor. Böyle. Neyse arkadaşlar bu videodan bir dakika. Bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Like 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 like.